Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. on iki on sekiz Ocak haftasına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, bu hafta enerji gezegenimiz Mars burç değiştirecek. Ayın on ikisinde Kova burcundan ayrılıp Balık burcuna geçecek. yirmi Şubat'a kadar Mars Balık burcunda. Sizin altıncı evinizde ilerleyeceği için bu dönemde birinci planda özellikle sağlığınıza biraz daha özen göstermeniz gerekiyor sevgili teraziler. Günlük yaşamınızda, hareketlerinizde, spor yaparken olabilir, günlük rutin hareketlerinizde biraz daha temkinli yaklaşmalısınız. Bazı kronik sağlık sorunlarınız varsa özellikle bu hafta sonuna doğru Mars Satürn'le de sert açı yapacağı için yani kemikler, eklemler onlarla ilgili olabilir. Kaza ve sakarlıklara da açık bir yapı oluşturuyor burada Mars. Ona daha dikkatli yaklaşmamız gerekecek. Günlük işlerimiz yoğunlaşabilir. Yani işte veya ofiste ya da evde çok fazla işle uğraşmamız gerekebilir. Yorucu çalışma ortamları meydana gelebilir. Ama tüm bunlara rağmen lütfen siz dinlenmeye de zaman ayırın. Kendinizi yorgun hissediyorsanız biraz daha bu dönemlerde kendinize özen göstermeye çalışın. Evet, e, bu hafta başında Ay sizin burcunuzda olacak. Ayın on ikisi ve on üçü. Kendinizi daha iyi ifade edebileceksiniz. Hem sosyal yaşamda hem iş ve kariyer hayatınızda e, ön planda olabilirsiniz. Kendinizle ilgili konuları öne çıkarabileceğiniz gibi iletişim gücünüz oldukça yüksek olacak. Çünkü Ay Terazi burcundayken hem Venüs'le hem Merkür'le olumlu açı yapıyor olacak. Bu duygusal yaşamınızda, aşk hayatınızda ve sosyal yaşamınızda da size destek olacaktır. Bazı davetlere ve organizasyonlara katılmanız da mümkün. Bu hafta Venüs'ün ve Merkür'ün Uranüs'le yapacağı güzel açılar da sürpriz şanslar karşınıza çıkabilir, çıkarabilir. Özellikle ilişkilerle ilgili. Ayın on dördünde ve on beşinde Ay Akrep Burcu'nda ilerlerken e, sevgili teraziler, parayla ilgili konular gündeminizde olacak. Ayın on beşinde belki bazı ödemeler e, ya da e, maddi konularla ilgili birazcık kendinizi endişeli veya kararsız hissedebilirsiniz. E, ancak ayın on altısından sonra daha rahat enerjiler gündemde oluyor. Ay Yay burcuna geçecek, İletişim gücünüz yükselecek. E, belki kısa bir seyahat ya da yakınlarınızla beraber olabileceğiniz bir program düzenleyebilirsiniz hafta sonuna doğru. Evet, haftanın genel enerjileri böyle. Lütfen günlük videolarımızı da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz